Ha, ben de gidiyorum. Bak şimdi bakayım kim beni sevip de peşime geliyor. Hadi bakayım. Bakayım sevgililer birbirlerini seviyor mu arkadaşlar? Ee, deneyeceğiz bakalım. Heh. Aha, kapıda kaldılar. Bakayım kim kimi seviyor. <laughs> Aa, abla sakın bana kızma, <laughs> benim sevgilim yok. Aha, Viski geldi. Viski abone oldu geldi bak. Kız, Viski'nin aşkı. <laughs> Dışarıda kalma. Abone modunu açtı diye. <laughs> Aslan hoş geldin. Bak öbürleri dışarıda kaldı. Hadi bakayım. Ceren hoş geldin. Vallahi hepsi çıkacak biliyorum da. Maksat gırgır olsun. Niye gelmediniz dışarıda kalanlar?